Ya nasıl zevk alıyor anlamıyorum.
Spike'ımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike savunan başlangıcında düştü.
Frenler devrede.
Oğlum yorma kendini ya. Her oyun raporlayın kanka.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim. Hadi hadi hadi.
Kanka ban yiyor mu bu hileden raporlarsak?
Yer yer.
Kaç gün?
Kalıcı olarak yiyorlar ya. I P banı da yiyor altı aylık ama o da kaldırılıyor ya, basit yani kaldırmak.
Ekran kartı banı da yiyorlar oğlum.
Çizelim şunları.
O direkt S S I D'den banlanıyor.
Tamam tamam o kaldırılıyor işte. Yok yok kaldırılıyor onlar ya, ben de yedim kaldırdım. altı ay atıyorlar, altı ay sonra I P ban da kalkıyor.
Spike'ımız düştü.
Spike A'da düştü.
Bu oyun niye iptal olmuyor daha?
Spike'ımız düştü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bazı hileleri tespit etmiyor.
Oğlum.
Al.
Kanka iptal olması lazım şu an.
Adam tık tık vuruyor ya. Ne güzel amına.
Kanka bu hile yapmak kolay mı bu kadar?
Oğlum hile tespit edilene kadar oynayalım bu arada.
Ha, rakibe şey F F versin de kaybetsin çocuğu.
Ya yok ya. Şey yapayım. Ha bu.
Adamda aimbot, wallhack hepsi var amına koyayım. Smoke içi de vurdu.
Şey de olsaydı ne o? Hacı. Ne o full dönüyor ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum.
Bela.
Kanka şu oyunda da hack olamaz ya.
Bunu devamlı
Bu oyunda da hack olmasın amına koyayım ya.
Nasıl yapıyorlar ya? Çok merak ben, ben de yapacağım.
Rüzgar güçlü, Hadi yap şovunu.
Şöyle Mevlana hack yazıyorsun Google'a.
Chat'e yazayım mı direkt hile sitesinin ismini? Git indir. Bedava zaten.
Oğlum.
Hesabın direkt gidiyor mu kanka?
Hile bir ama
Yo, üç dört gün oynarsın sonra gidiyor. Sonra da anakart banı falan kaldırman lazım. Atayım chatten, indir, indirin siz de ya da.
Atsana
altı ay sonra
Yapabileceğinize inanın.
Ben başkası
altı ay sonra oynanıyor mu?
Hatta siktir boş ver.
Ba- başka hesapla falan yapma oğlum. Başka direkt bilgisayarın ban yiyor.
Başka hesap yapma. Evet. Ben denedim. Ben de kalıcı ban yedim.
Hızlı.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oha.
Spike A'da düştü.
Hadi hadi hadi.
Kayıt alıyorum vardı. Ben Riot Support'a atacağım.
Ya biri şunu vursun hele.
Yapmam.
Bir kişi şunu vursun tamam diyeceğim.
Ben kaçar. Şok ver.
Vuramazsın ki şey otomatik vuruyor.
Sars kendi, Sars kendi vurur ki.
Kendi vurmuyor. Yo yo vuramazsın. S- Şey görmüyor zaten. O dönüp sana çevirmiyor ki mouse'unu.
Hadi hadi hadi.
O rastgele yürüyor. Seni gördüğü anda ekranda tespit ettiği anda ateş ediyor direkt.
Nerede olduğunu nerede olduğunu görüyor musun?
Görüyor, nerede olduğunu da görüyor. Diyorum ya, aim o sana çevirmiyor. Ekran böyle ekranda tespit ettiği gibi dönüp ateş ediyor kendi otomatik zaten.
Tak gidiyor ya.
Yani ondan kurtulma şansın yok.
Bıktım bunlardan.
Bak yazdım aşağı. İndir. Kullan sen de ama.
Ben de hileyim diyeni boş verin, o dalga geçiyor.
Birader öğretmeyin kimse. Oyunun anasını sikiyorlar ya.
Öğrendim. Ama şey yapmam ya.
Ben yazdım, iki tane site yazdım. İkisi de veriyor.
Benim C S bir altı oynadığım altmış F P S Valo açan bir laptopum var, ondan denerim ben ya.
Ben kaçar. Hızlı hızlı.
Adam iki saattir falan full dönüyor.
I P ban yersin. Senin internetine bağlı olan diğer hesaplar falan da ban yer.
Lan yoru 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 şu spike ver de kurak bari.
Dur bekle, ulti açıp gideceğim bakayım beni vurabilecek mi?
O kadar da <laughs> o kadar da değil ama.
Abi oyundan düştü lan galiba. Base'de duruyor adam ama. Dur bakayım.
Bu iş
Yavaşsın.
Bir Reyna'ya gitsene yoru, ultileyeceğim, vurabiliyor mu acaba?
Ayakta kalan son oyuncu.
Vuramaz da. Base'de duruyordu adam amına koyayım.
Hayır bir de piçin çocuğu
Beş tarafı
Geri geldi.
cevap da vermiyor yazdığımız şeylere. Cevap da vermiyor piçin çocuğu.
Kolaydı.
Tabanca. Yem çıktı.
Ha siktim orası çocuğu.
Ya şimdi biz bunu kazandık desek. Bu hile ya şimdi.
Hı. Evet.
Saymaz ki maç skorlarını.
Saymayacak zaten.
Önce işimizi yapıyoruz, sonra keyfimize bakıyoruz.
P K kaldı herif. Düştü büyük ihtimalle, oyundan düştü.
Atıyor mu kanka hile açarsa?
Ben kayıt alacağım şimdi.
Bize göstermedi.
Yok at, no, şu an başka bir şeyden dolayı düştü oyundan ya. Hile olsa hepimiz atardı. Hileyi algılasa. Zaten oyun bittikten sonra büyük ihtimal bildirim gelir bize. Hile raporladığınız ban yedi falan diye bildirim verir.
Dolduruyorum. Dolduruyorum.
Hadi bakalım çevirek buradan.
Ben de ne güzel şimdi hileci şey diye ekran kaydı açtım şu an ekran kaydı. <laughs>
Hızlı hızlı.
Ben de aynı bu arada.
Hadi hadi hadi.
Zıplayalım.
Sabahın altı yedisinde.
Ben kaçar.
Oha oğlum.
Hızlı hızlı.
Oğlum adam site'de ya.
Spike B'de düştü.
Oğlum adam içerideymiş lan.
Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Şunlara yazın bari oyunu salsınlar.
Yok ya. Oğlum ben şey unranked zaten kaybetsek ne olur onu.
Eleman ne kere duruyormuş. Helal olsun ya.
Ben kaçar.
Lavuk ranked
Salsınlar da sekize sekiz olsun ya karşıya.
Siktir et, döner ki buradan kazanırız bence.
Kesin kazanırız eminim.
Kazanırız lan benim oyun kapalı, ses falan kapalı takılıyorum oğlum sağda solda. Ciddi alsak kazanırız. Ben salmıştım çoktan.
Hadi hadi hadi. Dolduruyorum.
Zıplayalım.
Yavaş yavaş. Spike'ımız düştü.
Spike A'da düştü.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Spike bende.
Ayakta kalan son oyuncu.
Allah ben belanı versin, vuramadım. Salak gibi.
Üç.
Uç git hacı ya.
Bir düşman kaldı.
Yük kalmadı ki.
Cross bekliyor önce seni.
Spike'ı aldım.
Son otuz saniye. Tek tabanca.
Görüş kısıtlanıyor.
Nasıl olur lan şimdi o tek tabanca diyor ama bela olmaz mı?
Ben olmasam ne yapacaktınız acaba?
Bu iş daha bitmedi.
Aha geldi, kayıt alın.
Ay, harbiden geldi.
Pingi var bak, pingi bak. iki yüz elli dört.
Şşt, çekil.
Oha adam oradan buraya.
Dikkat dikkat. Çekilin yolumdan.
Oh. Ayakta kalan son oyuncu. Tertemiz.
Adam da koşarak geliyor ya.
Bunun niye pingi sabit? Reyna niye pingi sabit?
Önce durup nefesinize odaklanın.
G G oldu gene.
Nişan almanıza yardımcı oluyor.
Hızlı hızlı.
Yine gitti orospu çocuğu.
Ben kaçar. Ortada düşman var.
Yavaş olun biraz.
Bizim beş tarafından geliyor galiba. Ne yan sağ tarafım var galiba. Evet.
Enseledim.
Bir düşman kaldı.
Birazdan dönerim. Bye.
Bu yarının son turu.
Harcayın sonra hepsi uçacak. Hadi hadi hadi.
Düzeldi interneti Reyna'nın on sekiz ping.
Geldi. Adam gitti internette de yaptı geldi amına koyayım. Bir şey değil mi? O kesin çocuk ya.
Bu saatte amına koyayım, bu saatte de bu saat.
Ak, ak, aklı başına almış adam zaten hile açmaz amına.
Hızlı hızlı.
<laughs>
Oğlum Razer Raze'in C'sinde mi ne?
Mid'e gelsenize bir kayıt alıyorum. Gelin gelin mid'e gelin. Kayıt alıyorum Reyna mid'de. Geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo. <laughs> Oğlum bir de şuna kafayı vursa. Elemana bak otomatik gidiyor amına.
Bela.
Şuna bak, hiç görmesine de gerek yok tamam.
Arkası dönük vuruyor, gördün mü öyle?
Taraf değiştiriliyor.
Görmesine gerek yok.
Keyifler yerinde mi? Bu iş bizde.
Hadi verin gidelim ya, yeterli.
Verme verme. Biter zaten şimdi.
Ve vermeyek ya. Şu hile şey bir çıksaydı kayıt başa çıkmasın.
Harbi oğlum derecesi de niye hile açıyorsun?
Mantıksız. Hadi dereceli olsa neyse de. Dereceli yüz kırk saat ban yedim ben. yetmiş saat kaldı.
Bir şey diyeyim mi? Aslında dört gün işte dört maç işte dört maç oynayarak ban yemiyorsun aslında. dört maçta da dört rapor yersen herkesten.
Hadi hadi hadi.
Hile olmasa bile yiyor mu yani?
Hayır şey e, kontrol ediyorlar hile mi diye. Hile anlaşılmasa bile.
Gidiyorum.
Direkt çalışanlar kontrol ediyor insan.
İnsan evladı kontrol ediyor. Oğlum şuna tık diye bir vurak ya valla.
Spike yerleştirildi.
Yine mi Reyna ya? Bakın izleyin.
Şunu, şunu bir defa vururum.
İzleyin.
A'da düşman var.
Vuramadım. Olmadı.
Bir düşman kaldı.
Lan Reyna'yı kim vurdu?
Ben
Vurdu.
bıçakladım.
Oğlum biz silahla vuramıyoruz amına. Çöz çöz. Şeyde o. Gitti.
Tek tabanca.
Yorulmak istemeyen yorulmaz. Hadi bakalım.
Kanka bir de gelin de herkes ölsün ya. Uğraşmayın. Bitsin hele şu oyun. Gelin bir de.
Hatta Reyna gene gelmiş. Bir de gelin abi. Reyna nasıl vursun bakalım böyle. Duvar açıkta durun. Direkt
Zıplayalım.
dümdüz çekin şöyle. Kayıt alacağım abi. Önemli bir an.
Ayağım çabuk, tetiğim hassas.
Nerede lan bu?
Ayakta kalan son oyuncu.
<laughs>
Bela. Son sayı.
Öf be, adam bela attı oğlum. Bu kesin Radiant değil. Radiant'ın da üstü ha.
Tamam, verebiliriz verebiliriz. Tam yeterli.
Verin verin yeter bu.
Ben desteği yazacağım zaten. Biraz soruluyor.
Saldıranlar kazandı.
Öf be.
Ben kaçar. Dolduruyorum.